Litvanya'nıñ Kaunas ve Sırbistan Sırbistannıñ Novi Sad güzel etkinlerimizniñ eki biñ yigirmi eki yılı boyunca Bursa'da gerçekleşeceği.
on sekizden beri bir gayretimiz vardı, bir isteğimiz, arzumuz vardı. Birazdan işin hikayesini de anlatacağım. Nihayetinde onu gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Kıymetli belediye başkanımızın Sayın Alinur Aktaş'a ve ekibine bu tarihi görevde
Tarih hem turizm anlamında büyük katkı sağlayacaktır. Bu noktada da ben e, özellikle sizlere de büyük
Çok teşekkür ederim. Bugün zaten bunu Bursa basınıyla, kamuoyuyla paylaştığımız bir organizasyon gerçekleştirdik. Ben çok değerli dostum, kıymetli büyüğümüz, TÜRKSOY Genel Sekreterimiz Düsen Kaseinov Bey'e de hoş geldiniz diyorum. Ekibiyle beraber o da bugün bizi yalnız bırakmadı. Emeği çok, teşekkür ediyorum kendisine. Tabii Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulaması iki bin on ikiden beri var olan bir uygulama. Ee, Astana'dan, evet, Kazakistan'la başladı.
Astana'dan başlandı. Onu altından çizmek lazım.
Ee, Kazakistan da tabii bunun önemli paydaşlarından bir tanesi. Ee, Türkiye Cumhuriyeti önemli paydaşlarından bir tanesi. Nihayetinde bu konudaki irademizi, heyecanımızı ortaya koyduk. iki üç yıldır da üzerinde çalışıyorduk. Bu yıl heyet tarafından e, layık görüldük. Ben tüm bakanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Aldığımız bu payeyi en iyi şekilde taşımanın ama e, bu yıl içerisinde yapacağımız çalışmalardan da güç alarak bundan sonra özellikle Türk dünyası için ne kadar önemli bir şehir olduğumuzu ve turizmle alakalı da ne kadar önemli bir altyapımız olduğunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya, bütün Türk dünyasına vurgulamak adına biz elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Ee, biz bu olayı sadece bir senelik bir paye olarak da düşünmüyoruz. Ee, İnşallah uzun yıllar e, Türk dünyasına da tüm insanlığa da hizmet edecek bir şehir Bursa. Çok kadim bir şehir Bursa. Bu kadim medeniyeti, bu kadim özellikleri bütün dünyaya göstermenin derdi ve heyecanı içerisindeyiz.
Eñ büyük seviyede organize etmek lazım. Onı iyi şekilde hazırlandı. Ben Bursa'ya, Bursa'nıñ belediye başkanına, Bursalıklara başarılı olsun bu yıl diye söylemek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulamasıdır. Şehirlerimizin kültür ve sanat hayatına renk katan uygulama kapsamında iki bin on iki senesinden iki bin yirmi senesine kadar kültür başkentlerimiz olmuş. İlk iki bin on iki yılında Kazakistan'da Astana'da başlamış. iki bin yirmi e, benim de işte iki üç ay önce ziyaret ettiğim e, final organizasyonuna gittim. iki bin yirmi yılında Özbekistan'ın Hiva şehri Türk Dünyası Kültür Başkenti olmuş. iki bin yirmi birde maalesef pandemi dolayısıyla e, bir e, Uygulama yapılmadı. Salgın nedeniyle bir seçim yapılmadı. E, dolayısıyla da final organizasyonu iki bin yirmi bir senesinde e, Hiva'da yapıldı. Destek ve taleplerimizi orada tabii anlattık tek tek. Ve bu süre içerisinde neler yapacağımızla alakalı restorasyonlardan organizasyonlara, diğer aktivitelerden yurt içi ve yurt dışı uygulamalara varana kadar. Kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi bir Kasım ve Aralık ayı içinde Ankara'da devlet erkanına ilgili bütün kurum ve kuruluşlara yönelik tanıtım ve istişare toplantısı yapacağız. Ayrıca İstanbul'un ulusal ve uluslararası basının katılacağı basın toplantısı tertip edeceğiz. Arkadaşlarımız konuyla ilgili çalışmaları sürdürüyorlar. iki bin yirmi iki Ocak ayında Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un ev sahipliğinde Güzide şehrimiz Bursa'da TÜRKSOY Olağanüstü Daimi Konsey Toplantısı üye ülkelerin Kültür Bakanları ve üst düzey, üst düzey yöneticilerin katılımıyla düzenlenecek. Bakanlarımızı bizzat burada ağırlayacağız. Üçüncü veya dördüncü haftası tam tarih olarak konumlandırılmadı. Sayın Bakanımız da konuyu takip ediyor. iki bin yirmi iki Mart Nevruz kutlamalarıyla Türk Dünyası Kültür Başkenti açılış programını TÜRKSOY Daimi Konseyi üye ülkelerin üst düzey yöneticilerinin katılımıyla şehrimize ve Türk dünyasına yakışır görkemli bir törenle gerçekleştireceğiz. İşin startı yani Mart sonu Nisan başı gibi Nevruz'la beraber verilmiş olacak. iki bin yirmi ikinin planlamasının sağlıklı işlemesi, eşgüdüm içerisinde ilerlemesi, Bursa'daki bütün kurum ve kuruluşlar ile TÜRKSOY ve Bakanlığımızın sürece hızlı dahil olabilmesi için çalışmalarımıza ekip arkadaşlarımızla birlikte devam ediyoruz.
Verecek ödülü var. Medya için. Basın ödülü.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür.